Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. bir Kasım iki bin yirmi üç günlerden çarşamba. Günün ikinci montajı arkadaşlar. Bugün ikinci montajımız yoktu ama birden müşterimiz çıktı. Bugün takılır mı dedi, takarız dedik arkadaşlar. Sabah birinci montajımız bitti. Oradan sonra Etimesgut'taydık. Etimesgut'tan sonra şu an Cebeci'deyiz arkadaşlar. Dünkü dikey bacamızın hemen e, bir üst binasında arkadaşlar Demirdöküm Nitromix P yirmi dört kombimizin montajını yaptık güzel bir şekilde. Hem de şöyle yerden çekerek dünkü dikey bacamızın hemen bir yandan göstereyim şöyle arkadaşlar. Dikey bacamızda dünkü yaptığımız arkadaşlar şöyle en üst kattı şurasıydı. Şöyle çatıdan arkadaşlar güzel bir şekilde dibinin alçılarını yani kalekimini falan da yaptık. Orijinal dikey baca şapkamız da var. Dün de buradaydık, dikey baca yaptık. Şimdi de demir döküm Nitromix modelimizi e, taktık arkadaşlar. Şöyle yerden çekerek göstereyim. Çatı katı arkadaşlar burası gerçekten güzel bir daire. Eski kombi vardı bu deriz, onu sökerek onun yerine demir döküm Nitromix P yirmi dört kombimizin montajını yaptık arkadaşlar. yirmi dört dedim ama evet yirmi dörtmüş. Güzel bir montaj oldu. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Buranın doğalgaz boruları arkadaşlar yerden çıkıyor. Yerden derken alt kata iniyor. Buranın alt katı saat buranın binanın içinde alt katta acil kesme vanası koyduk. Bir parmak ocağımızın vanası, kombimizin gaz vanasını taktık. Birazdan gaz kaçak testi yapacağız. O kadarlık işimiz kaldı. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Örnek videolarımız var. Her marka model oradan izleyebilirsiniz. İddia ediyoruz. İddiacıyız da Ankara'da kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her marka model kombi satışımız vardır. Başkent Gaz'ın yetkili firmasıyız. Dediğim gibi kombi ve tesisat işinde bizimle iletişime geçmeden kesinlikle yaptırmayın, fiyat almayın. Petek temizliği işlerinizde petek temizliği de yapıyoruz. Bilginiz olsun. O yüzden dediğim gibi her konuda bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarın Keçiören'deyiz arkadaşlar. Proterm diye bir kombimiz var. Yarın onun montajını yapacağız. Eskisi Vaillant çıkacak. Proterm'i takacağız. Yarınki videomuzda montajımızda görüşmek üzere Keçiören'de. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Cebeci'den herkese, Çankaya Cebeci'den saygılar, sevgiler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. İyi akşamlar diliyorum.